Evet. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ben şimdi buradan aşağı Yavuz'u kaydıracağım. Ama çamur. Çocuğa söz verdim. Seni, seninle oyun oynayacağım dedim. Şimdi onun gönlünü yapacağım. Şimdi kayarsan onu çekeceğim aşağıya. Yavuz ben geliyorum. Yavuz ben geliyorum. Yavuz ben geliyorum. Git, biz geliyoruz. Evet. Yavuz'la biz geliyoruz. Ayağını oraya biraz. Öyle değil bak. Ayağını buraya koy. Ha. Ha buraya. Ha. Ha. Öyle mi gelecek? Tamam. Evet. Evet. Evet Yavuz geliyor. Yavuz geliyor. Yavuz yolları açın. Korkma. Korkma. <laughs> Yavuz geliyor. Hayır Muko. Muko hayır. Muko hayır. Muko yok yok. Bu seni seviyor. Evet Yavuz'u kaydırıyoruz. Yavuz geldi. Git. Evet. Tamam. Hadi gel aşağı gidelim. Şimdi e, ben küreğimi aldım. Başka bir işler daha yapacağız. Canlılarımız için hep beraber göreceğiz. Evet. Biz Yavuz'la gidiyoruz. Evet. Yavuz'un ayaklarına çamur dahil değmiyor. Şu anda. Evet. Yavuz'umuz annenle sana bak görüyor, görüyor musun? Biz gidiyoruz annenle de. Antalya'ya gidiyoruz dayımla de. De bakayım. Annenle bay bay yap. El, el salla.
Ay yerim ben sana, kurban olurum. Bizi de al bak, Muko'yla biz buradayız.
Aa, Muko. Semoş.
Tamam tamam, bekleme yapmayın, trafiği tıkamayın.
Trafik yok şu anda.
Var var. Baksana kürek arabası, kazma arabası var arkada.
Evet, onlar var. Evet, muazzam. Evet, biz Yavuz'umuzla gidiyoruz. Hı hı. Evet. Evet. Biz karda da kayarız, çamurda da kayarız. Değil mi Yavuz'um? Biz karda kayarız, çamurda kayarız. Ben varken sen korkma, tamam mı Yavuz'um?
Korkma. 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 Dayın var burada. Dayın, dayı. Dayı var burada. Dayı, dayı. Evet. Arabamız gidiyor. Arabamız gidiyor. Kayalım mı aşağıda? He? Kaymayalım mı? Tamam, arabamız dursun zaman gel gidelim aşağıya. Evet. Pancar arabadaki yemleri bekliyor. Görüyorsunuz değil mi? Bir hayvan bu kadar sadık yani. Bakın. Gel kızım, gel kızım, gel gel gel. Gel kızım benim, gel. Bu yemleri de taşıyacağız biraz sonra. Evet, ben şimdi ne getireceğim bakın. Göreceğiz hep beraber. Sen burada bekle. Ben gidiyorum. Tamam mı yavrum? Muko, Muko. Gel, gel. Muko, gel. Muko, hayır. Muko, hayır. Muko, o oynuyor seninle. Gel, gel, gel. Gel yanıma gel. O sana oynuyor ya. <laughs> O sana oynuyor yavrum, oynuyor, oynuyor, oynuyor. O sana oynuyor ya. Muko, seni gidi Muko seni. Seni gidi Muko seni. Sen oynuyor musun? Sen oynuyor musun? Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin yavrum sana. Evet. Biz ne yapıyoruz bugün? Bal kız, can kız, sütçü için, bir de garip için neler yapıyoruz bakın. Şimdi neler yapıyoruz, tamam mı yavrum?
Evet. Yavuz'la biz bugün ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Değil mi Yavuz? Biz senden çalışacağız değil mi yavrum? Yavuz. Biz senden çalışacağız değil mi yavrum? Değil mi yavrum? Şimdi şurayı şöyle ölçelim. Ölçüyoruz. Ölçüyoruz değil mi Yavuz? Evet. Evet. Ölçüyoruz değil mi Yavuz biz senden burayı? Nişan yapıyoruz arkadaşlar. Oyuna göre hareket. Yavuz. Evet. Şimdi bunu buradan alıyoruz. Fazla gömmeyeceğim bunu. Ee, az yüksek tutacağım. Hayvanlar içine girmemesi için. Yani az bir toprağa oturması lazım ama. Ee, hayvanlar oynatmaması için. Yavuz. Ne yapıyorsun yavrum? Yavuz'u da Muko korkuttu yani. Evet. Yerimizi ayarlıyoruz.
Hiç anne çığırıyor. Yavuz. Ben buraya ne yapıyorum biliyor musun? Ben buraya ne yapıyorum? Bil bakalım. He? Bilecek misin? Değil mi? Bilebilecek misin? Bilir misin buraya ne yaptığımızı?
Hı?
Ne yapıyorum ben buraya biliyor musun? He?
Deniz.
Deniz mi?
Hı hı.
Adamsın bak. Deniz diyor. Sizin Antalya'da deniziniz var mı? He? İyi güzel.
Deniz.
Bizim yok.
Hı. Deniz yok.
Bizim denizimiz yok.
Yok. Deniz yok. Aha deniz. Ay.
Hı?
Deniz.
Hı hı. Dere mi? Derede yüzülmez ki.
Hı?
Derede yüzülmez ki.
Bak. Deniz.
Deneyim mi?
Hı.
Nasıl deneyeceğim?
Hı.
Hı?
Nasıl? Deniz.
Heh. Yordu be. Evet. Yavuz da oynuyor içinde. Yavuz'a da bir oyuncak yeri oldu yani şu anda. <laughs> Evet. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ee, beğenecek misiniz? Bakalım. Ee, şu anda buna ben daha e, gider borusu bağlayacağım. İçini temizlememiz için. Ee, oraya bir de gider için şey alacağım, boru alacağım. Borusunu falan takacağım. Bunu bu şekilde buraya montaladım yani. Yol kenarında olduğu için e, kimse almasın diye bu şekilde buraya bıraktım yani. Yerini ayarladım. Şu anda böyle bir şey aldım öyle gider için. on numara beş yıldız olacak. Yavuzumuz da oynuyor. Yavuzum. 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 Bir bakar mısın tosunum? Yavuz. Yavuz. Bir el sallar mısın yavrum? Ay yerim ben senin ellerin, yer yer.
Canım benim. Evet. Coş bunları gezdiriyor. Biz bunları tavukların olduğu çevre yere atıyoruz ama Coş bunları bir türlü dışarıya atıyor hemen. Dışarıya çıkarıyor yani. Coş var ya, Coş çok uyanık. yedi kırk bin kere maşallah. Nasıl yayılıyorlar bakın. İş. Bunlar doğum yapacak olan geçilerimiz.
Hı hı.
Ama Coş bunları bırakmıyor.
Hı hı. Balata.
Muko kaç kızım burada? Hayır.
Hı?
Varma. Varma. Evet. Keçiler yayılıyor.
Aha. Bak.
Ha, kızağımız burada.
Hı hı.
Kızağımız burada. Bugün güzel bir hava var.
Hı hı. Hataya. Ben de tutun.
Harika. Ormanlarımız.
Ben sana tutma bana. Ben
Tamam yavrum.
Hı.
Şöyle çekim yapıyorum yavrum.
Timsin. Ona on desin.
Evet.
Öyle.
Verirse ki derler buraya.
Ben
Dur Yavuz. Evet. Ormanın sonu ama e, rahat bırakmıyor beni. Dur. Yavuz'um dur. Dur Yavuz'um. Yavuz rahat bırakmıyor. Küreği sallıyor. Elimde kamerada bir yana bir yana oynuyor, kusura bakmayın. Evet. Kızağımız burada. Yavuz'u buraya kadar bindirekten çekmiştim. Şimdi Yavuz'u tekrar yukarı çekeceğim. Evet. Çocuk sevindirmek çok iyi bir şeydir. Ee, bunda ben de bu çocukları bu konuda sevindirmek zorundayım. Ben de çok severim sevindirmeyi. Şimdi kızağıma bindireceğim Yavuz'umu. Buraya doğru taşıyacağım. Bekle Yavuz'um. Araba gel. Yavuz buraya şimdi araba gelecek. Bekle. Ya. Bin bakayım. Hop de. Hı. Hoppa. Hı. Dediğim yerden tut, tamam mı? Tut ha. Hı. Bir. Evet. Kaçın yoldan biz geliyoruz Yavuz'la. Değil mi Yavuz?
Bibi. Aman.
Koskoca divan van.
Biz, biz geldik.
Tamam. İstedi.
Evet. Yavuzcuğum, teyzelerine, babaannelerine, annenelere, kardeşlerine ne dersin? Bay bay mı yapıyorsun? Aferin lan sana. Aferin sana yavrum. Aferin. Evet, e, burada bir tane ördeğimiz var. E, bu ördek ama yabancı ördek. Nereden geldi bilmiyorum. Şimdi onunla ilgileneceğim. Bakacağız. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Biz Yavuz'la başa baş kaldık. Hoşça kalın. Coş da geldi. Yanıma dur oğlum. Dur oğlum dur. Dur.